Arkadaşlar, bu videomda sizlere insanlar, kadınlar ve erkekler kendilerine değer verenlere değil de kendini üzenlere neden aşık olurlar ve bunların peşinden neden giderler, bunu anlatacağım. Çok enteresan değil mi? Aslında hep kadınlar ve erkekler böyle. Yani bize değer veren kadına ya da erkeğe aşık olmayız ya da peşinden gitmeyiz. Nasıl olsa cepte gibi gibi. Bize değer vermeyen erkeğin ya da kadının peşinden gideriz. Bunun sebebi nedir? Diğerinin cazibesi çok, öbürü bize sıradan mı geliyor? Öbürünün çekiciliği yok, ondan mı kaynaklanıyor? İşte sorun burada. Aynen öyle dediğim gibi. Yani değer verene beyin şöyle yerleştiriyor kafasına. Nasıl olsa bu cepte, aman bunun peşinden koşmama gerek yok diyor. Ama böyle nerede işte kaçan, göçen, işte nerede böyle ruhu çılgın olan kişilere aşık oluyoruz. İşte onların peşinden gidiyoruz. Ama ruhu çılgın olan kişi de bir yerde durmadığı için, hayatında birçok kişiyi barındırdığı için size değer vermiyor. Öyle söyleyeyim ben size. Yani siz onun için lay lay lom oluyorsunuz. 15'li yaşlarda işte üniversiteye gittiğimiz dönemde hepimiz lay lay lomuz biliyorsunuz. Hepimiz böyle önümüze gelene aşık oluruz okul döneminde. Ama gel zaman git zaman yaşımız ilerledikçe deriz ki ya yeter artık, kendimize değer veren erkek olsun. Kendimize değer veren erkek olsun isteriz sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Ben size şunu söyleyeyim, hayat tecrübeme dayanarak size yemin ediyorum. Sizi üzen değil, sizinle ara sıra görüşen değil, sizinle kafasına göre sizi arayıp soran değil. Size değer veren erkeğe değer verin. Onun kıymetini bilin. Çünkü o her zaman için sizin yanınızdadır. Sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Böyle erkek bulunmaz. Böyle kadın da bulunmaz. Bilmem anlatabildim mi? Şimdi mesela evliliklerde eskiden Anadolu kadınları tercih edilirdi. Anadolu kadınların tercih edilmesinin sebebi ne? Anadolu kadınları işte cefakar olur, vefakar olur. Ondan sonra çok fazla gözü açılmamış olur. Erkeğinden başkasını görmez. Aynı şey erkek için de geçerliydi. Yani hani bu erkek çok fazla kişiye bakmamıştır. Ondan sonra cefakar olur, vefakar olur falan filan diye tercih edilirdi. Ama şimdi günümüzde o Anadolu kadınlığı da kalmadı. Anadolu erkekliği de kalmadı. Her şey çok farklı. Yani şu anda herkesin gözü açıldı. Herkesin alternatifi var. Ama bu demek değil ki işte hani göz açıldı diye bir önceki videoda dediğim gibi insan illaki gidecek, aldatacak diye bir kural da yok. Bilmem anlatabildim mi?
Öyle. Aldatacak diye bir kural da yok sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Şimdi insanlar kendine değer veren erkekleri sıkıcı bulurlar dedim. Çünkü cepte zannettikleri için dedim. Ama değer vermeyen erkekleri böyle onlar böyle çok cazip gelir. İşte kaşla göz arasında hareket ederler falan filan. Bunlar çok böyle cazip gelir. O yüzden onun farklı olan, farklı geldiği için farklı olan şeylerin peşinde koşma çabasındadır insanlar, tamam mı? Beyin bu şekilde çalışıyor. Ama bakıyorsun aslında ondan farklı değil. Sadece abidik gubidik, öyle söyleyeyim ben size, hoppidik oluyor. Ama onun bir değeri yok aslında. Öyle söyleyeyim ben size. Hatta öyle duygulu olduğu zaman da karşısına onun duygusundaki insanlar çıkınca, yan çizince kendisinin ne kadar aslında boş yaşadığını farkına varıyor. O yüzden değer verene değer vereceksin sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Hatta Yılmaz Erdoğan'ın kitabında, kitabın ismini tam hatırlayamıyorum. Şöyle bir şey yazıyordu işte, kadınlar neden kendilerine değer veren erkeklere değil de hani kendilerini üzen erkeklere aşık olurlar diyordu. Aynı soruyu bana bir öğretmen arkadaşım sormuştu. Ondan sonra ben dedim ki vallahi dedim bunun dedim cevabı ne dedim. Bilmem dedim, cazip geldiği içindir herhalde dedim. Aynen öyle, cazip geldiği içindir dedim falan filan. Gerçekten de öyle sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Sonrasında öyle gerçekten öyle çıktığını anladım. Hatta Yılmaz Erdoğan o kitabında diyor ki işte hepimizin kaçamakları vardır. Okul pikniklerinde kıçımıza batan dikenleri saymazsak falan filan diyor. Hani okul pikniklerinde insanlar sevgilileriyle genelde ağaç kenarlarında işte öpüşür falan filan ya, onu anlatmaya çalışmış. Öpüşür, sevişir, onu anlatmaya çalışmış. Neyse sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim, insanlar bu şekilde hata yapa yapa, yanlış insan göre göre hayatına giren erkeğin değerini anlarlar. Yani size değer veren erkek yapısı nedir biliyor musunuz? Bakın, sizin üzüntülü anınızda yanınızda olan, arayıp telefonla senin için yapabileceğim bir şeyin var mı diye soran, paran pulun var mı diye soran, senin yanında olan, sana değer veren erkektir. Ama diğer türlü sana değer vermeyen erkek senin için yapabileceğim bir şey var mı diye sormaz. Ondan sonra senin yanında olmak istiyorum diye sormaz. Sana yardım edeyim mi diye sormaz. Bu atacaksın. Bu değer vermeyen erkek tipidir. Ben size söyleyeyim. Değer vermeyen erkek tipidir. Sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim.
Onun haricinde aynı şekilde kadın için de geçerli. Kadınlardan da var böyle değer vermeyen kadınlar. Yani işte diyorlar ki bana ne, aman bana ne. Şöyle olsun, böyle olsun. Yani bir hainlik var, öyle söyleyeyim ben size. Bunu nasıl anlıyorsunuz? Bunu olaylar yaşadıkça anlıyorsunuz. Olaylar yaşayınca anlıyorsunuz. Olaylar yaşaya yaşaya, insan göre göre deneyim. Siz mesela bir işten ayrıldınız. Sizi bir kez arayıp sormayınca aman bana ne diyorsa bunun ruhunda hainlik var demektir. Bu hain erkek tipidir. Ya da arayıp soruyorsa vefakardır. Öyle söyleyeyim ben size. Evet. Ama şöyle de düşün. Hani diyeceksiniz ki hocam herkesin derdi var. Evet, derdi var. Doğru. Ama siz de değer veren erkeğin yanında olacaksınız. Siz de aynı değere veriyorsanız. Herkese aynı değere vermeyeceksiniz tabii ki sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. Bunu neler belirliyor? Diyorum ya, sizin yaşadığınız olaylar belirliyor, yaşadığınız mekan belirliyor, yaşadığınız olaylar hepsi şey yapıyor. Allah bu dünyada kimseyi ağlatmasın. Hani o doğru insanlar diyorlar ya, Allah herkesin karşısına doğru insanlar çıkarsın. Yani her şey, doğru insandan kastım şu: sizi anlayan, size yardımcı olan, size destek olan, size cesaretlendiren kişiler ortaya çıkarsın diyorum. Doğrusu da budur. Değer vermek budur. Evet, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni videolarımdan haberdar olmak için hoşçakalınız.